Evet. Hepimiz süper kahramanlarla büyüdük ve hepimiz süper güçlerimiz olsun istedik, değil mi? Var mı süper kahramanı olan çocukluğunda veya hala seven, hangi süper kahramanı taraftarıyız?
Efendim benim en, en çok sevdiğim süper kahraman Batman'dir.
Niye?
Rengi siyah hoşuma gidiyor. Biraz karanlık.
Bizim bildiğimiz yarasa adam mı bu?
Yani biraz karanlık işlerle uğraştığı için daha çok hoşuma gidiyor.
Hani insanlığı koruyan falan.
Yani hem iyilerin tarafında hem de biraz sert, korkunç. O yandan yani karışık.
Seyrettiniz mi hiç? Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Var mı başka e, bir süper kahramanı tutan, çok seven ve onun hakkında bilgi sahibi olan?
Benim süper kahramanım babam. Çünkü Türkiye şartlarında altı kişilik bir aileyi geçindirebilip her zaman yanımda olabiliyorsa babamdır.
Sabri Sarıoğlu var. Yani topu bayağı uzağa gönderebiliyor falan. Gerçekten
Bir özelliği de hiç beklenmedik yere atar topu bak. Siz bir yere bekle, çup başka bir yere gerçekten süper.
bir anda böyle Süpermen bile bir kulübeye falan girip değişiyor. Bu birdenbire süper kahraman olabiliyor yani. Hiç saniye sekmiyor.
Benim süper kahramanım Kaptan Mağara Adamı. Çünkü kendisi benim...
Nereden yakınlık duydunuz?
Evet. Nereden yakınlık duyduğuma gelince kendisi benim kadar kıllı en az. <laughs> Ben de onun gibi saçımda birçok şey saklayabiliyorum.
Bize oradan bir şey çıkarabilir misin?
Hmm. Yani şu an bir şey çıkarım ama mesela saçımı şu an toka gibi kullandım. Şöyle gösterebilirim.
Ha. İşte demek ki var aramızda efendim süper kahramanlar. Bakın.
Ayrıca da farklı, çok felsefik bir açıdan da bakacağım. Hepimizin süper güçleri olduğuna inanıyorum. Hepimiz düşünebiliyoruz, konuşabiliyoruz ama hiçbirimiz bunu doğru düzgün kullanmıyoruz. O yüzden bence fantazi dünyasından çıkmalı ve mevcut güçlerimizi kullanmalıyız.
Değil mi?
Battal Gazi. Neden derseniz eee, Türk sineması içerisinde takla atıp da yirmi tane adamın öldüğü tek sahne Malkoçoğlu'nda mevcuttur. Değişiktir yani.
Pardon, pardon. Abi Battal Gazi diye başladın, Malkoçoğlu'nda bitirdin ya.
Yani fark etmez, sonuçta o da bizden, o da o da kendi kendine hizmet verdiği için yani problem değil. Bir de bu arada arkadaşın da kahraman sizmişsiniz, kitabınızdan çok etkilenmiş. Bunu da belirtmek istedi, kendisi utanıyormuş.
Bana gelince de benim süper kahramanım sizsiniz. Kitabınızda hayatımı kurtardınız, hayatımı değiştirdiniz. Ee, sizsiniz hocam.
Evet, sonuçta biz de süper güçlerimiz olsun istedik, elde edemedik. Fakat bir Türk genci elde etmiş, bir süper kahraman olmuş. Bakalım neler yaşıyor ve biz neler kaybettik. Buyurun.
Anne!
Ne o havalar?
Uçuyorum ya.
İn! Kon! Ne yapıyorsun? Cins cins hareketler bir yere. Niye kapıdan girmiyorsun? Ha? Ne duvarı yıkıyorsun?
Ya bir günde girdiğimde bağırma bana ya. Yaparım ben, tamam.
Ya basma! Basma yerlere, yeni sildim. Basma! Çıkar botlarını, ne yapıyorsan.
Ya uçuyorum ben, uçuyorum. Basmıyorum ki yere. Allah Allah. Basmadım ki ben hiç bugün yere.
Hiç mi basmadın?
Vallahi basmadım ya.
Hep uçtun.
Ya uçtum, havadayım ben sürekli anne.
İyi o zaman.
Hakkı.
Hocam.
<laughs> Ne oldu, sen kilo mu verdin oğlum?
Neden?
Bir bol gelmiş senin süper kıyafetin.
Vallahi bir şey. Ne, neyi bu?
Ve bir dökümlü durmuş.
Siz çorabı görmediniz. Bu daha bir şey değil ki.
Devam et.
Yine mi fasulye ya?
Evet yine fasulye beyefendi. Bütün gün uçmuşsun, acıkmadın mı?
Sen bu fasulyeyi yediriyorsun ya bana.
Ha.
Sonra ben yukarıda o ozon tabakasına neler yapıyorum senin haberin yok.
Yapma.
Zaten süper çıkıyor.
Yapma, yapma, tut, tut, yapma.
Ben çıktım, ben çıktım.
Sayın seyirciler, on numara adam yine İstanbullu vatandaşların yardımına yetişti. Azılı düşmanı Doktor Beş Para Etmez'in bıraktığı bombayı konuşarak ikna eden on numara adam bombayı etkisiz hale getirdi. Daha sonra vatandaşların bastığı akbille yoluna devam eden on numara adam gerçekten on numara bir adam.
Ama, ama.
Ya insanlığı kurtardım bugün. Konuşuyorsun öyle. İnsanlığı kurtardım.
Aferin çocuğum. Sen ne zaman böyle adam akıllı bir iş bulacaksın?
Ya aman.
Şöyle ne bileyim sigortası olan, düzenli maaşı olan, ha? Bütün arkadaşların düzenini kurdu. Umurumda değil ya. Kız umuru değil ya. Umuru değil ya.
Anne bir şey soracağım ya. Senin bu beni şikayet ettiğin kız kim? Ha?
Dalga geçme anneyle.
İyi tamam ama.
Süper terbiyesiz. Olmaz o. Olmaz o. Tükettin beni. Olmaz o. Ne yaptın gene? He? Ha, görünmez mod. Bak şimdi. Yapma oğlum şöyle şeyler. Neredesin? Ah oğlum!
<laughs> Ay.
Vallahi beni üzüyorsun, çok üzüyorsun beni çocuğum. Çok üzüyorsun beni oğlum.
Ya aşk olsun ya, aşk olsun ya.
Duydun mu Nurten'in oğlunu?
Ne olmuş çok canım?
Onu da bir şeyler ısırdıydı. O da bir kazalar geçirdi ama senin gibi uçup durmuyor.
Ee?
Sınava girmiş. K P S S'ye memur çıkacakmış.
Ya memur çıkacak ne olacak zaten? Çocuğu radyoaktif deve ısırdı. Uçamayacak tabii çocuk. Ne yapacak?
Ne yapacak?
Tek özelliği var. Bir hafta su içmeden yaşayabiliyor. Bir de biraz boynu eğildi.
Ha. Seni de herhalde radyoaktif eşek ısırdı. Dilim bu kadar.
Ya beni değil de Mahmut'u ısırdı biliyorsun radyoaktif eşek ama dili o kadar olmadı. Konuşturma şimdi beni kötü kötü burada şimdi.
Ne, ne, ne olduysa oldu. Beni başkasının çocuğu ilgilendirmiyor. Ben kendi çocuğuma bakıyorum. Ah, gün yüzü göstermeyen evladım benim.
Bak bana böyle ah ediyorsun var ya, bak uçan insanım ben. Bak benim işim havada, stresliyim ben, bütün gün havadayım ben. Bak bana böyle ah ediyorsun, ben sonra bunları kafaya takıyorum. Geçen senin haberin yok, ben böyle binaya girdim bodozlama.
Beter o. Uçmayaydın. Beter o.
Ya anne, şimdi uçuyordum ben.
Hı. Hı.
Ondan sonra önümden doktor beş para etmez gidiyordu, onu kovalıyordum şerefsizi. Bu böyle birden sağa kırdı, ben de böyle dümeni alamadım, direkt bodozlama girdim binaya. Neyse molozlar falan yıkıldı bilmem ne, bir ofismiş burası bu arada. Yıkıldı molozlar, anne böyle molozların içinden bir kalktım ben.
Ha.
Kız beni bir alkışladılar var ya.
Ama.
Bir baktım herkes alkışlıyor, bir tane kız alkışlıyor beni anne.
Ha.
Sarışın mavi gözlü ama görmen lazım ya.
Ha.
Ben de o sırada o kızla göz göze geldim. Heyecandan X ışınlarım çıktı. Kızı ortadan ikiye yardım ben. Diye.
Aa!
Yardım, arkasından bir kız çıktı bunun.
Öbür kız?
Öldü o ya. Dinle ya. Bir kız çıktı kumral anne, böyle beyaz tenli görsen var ya yersin onu ya. Acayip güzel bir şey ya.
Unut o kızı. Unut o kızı.
Ben aşık oldum ona.
Aşık mı oldun?
Ha.
Komple unut.
Niye ya?
Kızın hayatını karartma be. Bak ne güzel ofiste çalışıyormuş. Oradan böyle sabit bir masası olan, maaşı olan, düzgün biriyle evlensin de mutlu olsun. Bırak.
Allah aşkına iki saniye.
Yap.
Al.
Ne bitirdim, ben oyalanıyorum bununla. Ne karışıyorsun benim işime?
Ya dinle sen, sen onu bırak şimdi bak vallahi ben çok kötü aşık oldum ya. Ya anne ben sıkıldım artık bu yedi yirmi dört süper kahramanlıktan ya. Benim burama geldi artık, sıkıldım ben ya. Normal insan olmak istiyorum ben.
Önce adam ol adam.
Hadi gidip isteyelim. Ne olacak? Alırız süper çikolatamızı, süper çiçeğimizi. Hadi be. Ne olacak? Ne olacak? Alırız, isteriz, isteriz babasından.
Neymiş o süper çikolata, süper çiçek?
Kripto papatya.
Peki nereden alırız bunu?
Süpermarketten alabilirsiniz.
Ne bu süper kahramanın özellikleri ne bizim süper kahramanın?
Uçma. Kaçma. Konma.
Duvarın arkası.
Ha duvarın arkasını görme, iç görme.
Hı.
Siyah, güzel. Yakışmış o zaman. Ama oradaki kelebek deseni güzel olmamış ya.
Ne siyah oğlum, ne saçma sapan konuşma.
Güzel olmuş, güzel.
Lan! Oğlum bak, bakma. Aa.
Eyvah.
Oğlum! Oğlum bakma seyirciye, bak. Kötü gözle bakma. Gel buraya. Gel.
Hocam beyaz paçalı don giyen var. Balkona hiçbir şey giymemiş. Anlaşıp gelmişler sanki.
Gel buraya gel. Gel Allah kahretmesin. Gel otur yerine. Otur. Anladım ben senin kahramanlıklarını. Devam et.
Sözüm vardı bana, hiç bana hiç benim istediğim bir şey yapmıyorsun. Lazer epilasyon yapacaktın, onu bile yapmadın. Hep milletin peşinden koş.
E biraz dinle gel buraya vallahi yapayım. İsteyeceksin ama kızı bana. Ha? Gel.
Neyi ben yap?
Hadi. Bak pırıl pırıl oldun işte ya.
Ha.
İsteyeceğim kızı. Ha?
Ben söyledikten sonra kıymeti yok. Ben yap dedikten sonra yaptın, geçtim onu ben. Kıymeti yok ki.
Ver şunu ver. Allah aşkına.
Neyi ver ya? Yapma, yapma. Yapma! Yapma! Ya ben bundan... Yapma, ben bundan oyalanıyorum, ben oyalanıyorum. Benim işlerimi bozma. Ne halin varsa kendin gör.
Tamam tamam. Tamam anne nereye gidiyor?
Yok vallahi sen kendi, kendi kızını kendin iste.
Anne kızı isteyeceğiz daha. Kurban olayım. Anne. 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 Ne olur.
Yok, annem anne yok. Kendi kızını kendin iste.
Anne. Anne.
Bulmuşsun ya kendin iste.
Ya nereye gidiyorsun? Tut.
Senin var. Çocuk! Bırak! Kendi kızını kendin iste. Bulmuşsun ya.
Ya ne var gidip istesek birlikte kızı?
Ay!
Takmayacağım pelerinimi havada üşüteceğim işte.
Anne!
İş başa düştü. Aziz hocam.
Evet e, sevgili katılımcılar, bu bölümün özel efektleri bana ait. Öncelikle dekoru değiştirerek başlayacağız. Seyredin.
Sarıyı ilk defa görüyorum yalnız ha.
Efendim yaptığım bu düzenekle mavi gökyüzünü, e, beyazlar da bulutları temsil ediyor. Kendi yastığımın elyafından yaptım. Hakkı.
Hocam.
Evet. Haydi bakalım.
Pardon, pardon.
Uzat ayaklarını. Bir saniye, bir saniye. Gayet iyi işliyordu bu evde.
Hocam Allah aşkına.
Evde anne, anneannemle denedim bunu, ben oldu. Hadi.
otuz dört B'de devam et.
Bak. Evet. Ee, bu gökdeleni kim dikmiş ya?
Pardon, pardon, pardon. Pardon abi, abla pardon. Devam edin, tamam.
Hadi gidelim.
Hocam Muradiye Mahallesi'ne nereden gideriz?
Ne diyor?
Bayıldı herif.
Heh.
Hocam, İstanbul'dan İzmir'e uçakla elli dakikada gidiliyor. Biz şehir içinde daha bir saatte gidemedik.
Gidiyoruz. Varmak üzereyiz. Hazır mısın? Birazdan Allah. Evet. Hadi gelmiş ol artık, tamam.
Tamam geldim artık.
Şurası.
Pelerin takıldı, pelerin.
Çok affedersiniz. Şunu al. Çık üstüne bunun.
Süper kahramanın geldiği son nokta.
Çık. Havadasın sen, havadasın.
Havadayım, havadayım.
Moralini bozma, gel. Gel. Geç otur şuna, varmak üzereyiz, gel. Heh. Çık üstüne.
Ya bunu elimde mi tutayım?
Evet, çık. Şunu şöyle.
Evet.
<coughs> Geldi.
Ya kızım çok acayipti ya. Böyle camlar kırıldı, bütün ofis yerle bir. Ondan sonra ben yerden bir kalktım. Bir tane adam. Evet ya adam. Böyle acayip giyinmiş. Ondan sonra ben ona baktım, o bana baktı böyle. Bir süre bakıştık, bakıştık sonra.
Ay de romantik adam. Sonra ağlamaya başladı. Dedim bu mal mı? Niye böyle ağlıyor? Ondan sonra meğer ayağının altına cam batmış. Ondan ağlıyormuş. Bilmiyorum ki. E, ne bileyim bilmiyorum. Çok acayipti ama ben sonra sana detayları anlatırım, olur mu? Tamam. Hoşça kal.
Ne yapayım? Yakayım mı kendimi? Ne yapayım burada? Ne yapayım? Ha, görünmez bu, tamam.
Ah, sen! Na- nasıl girdin buraya?
<laughs> altmış ikinci kattaki ofisine uçarak girdiğime şaşırmıyorsun ama giriş kattaki evine girdiğime şaşırıyorsun.
Doğru ya. Ne arıyorsun burada?
Bunu sana aldım Bulut.
Ah!
Aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum ama bunu nasıl anlatsam... Yani
Yani benden hoşlanıyor musun? Bana aşık mısın? Gözlerin mi kamaştı? İçin pırpır mı etti beni görünce?
aslında bunların hepsi.
Hadi ya!
Kızım Bengisu, ben geldim.
Ah! Eyvah! Babam!
Meraklanma. Babandan isterim seni. Eğer vermezse söke söke alırım. Doktor beş para etmez.
On numara adam.
Aa! Siz tanışıyor musunuz baba?
Hayır, dövüşüyoruz. Demek beni takip ettin ve evime kadar geldin ha? Ailemden ne istiyorsun?
Sen doktor şerefsizin kızı mısın?
Evet. Sen kimin oğlusun?
Ben anamın olayım ya.
Ulan biz kimin oğluyuz terbiyesiz? Ne demek istiyorsun lan sen?
Baba!
Demek ki gündüzkü karşılaşmamızdan dersini alamamışsın. O zaman sen belanla tanış, ölümünle tanış.
Hayır!
Vah!
Hayır! Hayır!
Tamam, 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 tamam.
Hayır! Hayır! Hayır!
Doktor, artık seninle kavga edemem. Çünkü sen sevdiğim kadının babasısın. Ama güzel kadın artık seninle de yapamam. Çok yazık. Normal bir hayat istemekle kendimi ne kadar da kandırmışım. Bana bahşedilen bu güçler hem bir hediye hem de bir lanet imiş.
Aslında ben de yoruldum ya. Bütün gün bak kaç yaşına geldim, kaç yıldır kötülük düşün. Planlar yap. Yeter ya, emekliliğimin gelmesini bekliyorum. Evet, evet doğru duydun. Keşke annemi düşünseydim, annemi, anneme inansaydım. Oysa tıbbiyeyi, tıp fakültesini ben dereceyle bitirmiştim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şimdi gerçekten mi doktorsun?
Evet, benim babam kulak, burun, boğazcıdır.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen şimdi gerçekten doktorsan benim böyle havada uçarken böyle kulaklarım falan oluyor ama böyle nasıl oluyor? Böyle sakız falan çiğniyor.
Neyse bırakalım şimdi bunları. Bengisu, doktor, belli ki bu kavga üçümüzü de çok yormuş. Artık hepimizin sevginin gücünü kendi gücümüzün yerine koymanın zamanını geldiğini anladığımızın zamanını geçtiğini anlamışızdır. Doktor, eğer izin verirseniz Bengisu'ya İstanbul'u biraz semadan göstermek isterim ve eğer onda para varsa ona bir muhallebi ısmarlamak isterim.
<laughs> Evet, bende para var ama e, muhallebi değil de süper bir kahve içsek.
<laughs> Aslında profesyonel olarak kötü adam olabilirim. <laughs> Ama iyi bir babayım. O yüzden ben...
Babanın da gülüşünü yap, iyi baba gülüşü yap.
<laughs>
Var mı efendim iyi baba gülüşü gösterecek İsmail'e oyunun burasında? Daha onu bir dakika bir sessizlik alayım. Sadece babamız gülsün. Gülün. Beyefendi yapsın, sen de oyna. Aynı anda, aynı anda istiyorum.
Ama profesyonel hayatta kötü adam olabilirim ama... <laughs> Ama iyi bir babayım.
Gelin buraya. Aman aman. Evet. Geçin, arkasına geçin İsmail'in. Değişik bir şey deneyeceğiz.
Profesyonel hayatta kötü olabilirim. <laughs> Ama...
Bir dakika. Sonra değil. Sonra değil. Şimdi iyi bir babayım deyince güleceksiniz.
Ama... iyi bir babayım.
Devam, devam. Hadi bir güç, son bir güçle. İyice kahkaha atsın, son. Hadi, kahkaha.
İyi babayı demedi.
Deme, demeyecek, direkt kahkahada. Teşekkür ederim. Evet, iyi bir babayım de aynı gülüşü yap, oradan devam et.
Ama iyi bir babayım.
Belki bu husumet bir işe yarar da bir hayrı dokunur. Alın. Bunu da torunuma hediye edin.
Ah!
Çok sağ ol. Öpeyim baba. Bu kafandakini de düğünümüzde takı olarak isterim.
Evet.
Bengisu, hazırsan gidelim.
Gidelim. Nereye gidelim? Nereye? Ortaköy'e gidelim.
Trafik çok sıkışıktır şimdi orada.
Ha.
Başka bir yere gidelim.
O zaman sen söyle nereye gidelim?
Seni süper bir yere götüreyim mi?
Götür beni, süper olur.
Hadi bakalım, gel. Böyle bin. Hazır mısın?
Hazırım.
Küçül sen, biz uzaklaştıkça küçül. Hı. Küçül. Evet, küçül.
Baba!